10. sınıf amele lokanta masası gibi. Oha oldu. Yemek falan kaldı.
Yaratıcı Drama Topluluğu'nun düzenlemiş olduğu tek perde komedi oyunu 22 Nisan Salı günü saat 19.30'da Mavi Salon'da izleyicilerle buluştu. Ali Cüneyt Kılıçoğlu'nun yazdığı Televizyon Cumhuriyeti adlı tiyatro oyununun oyuncu kadrosunda yine okulumuzun yetenekli öğrencileri vardı. Sahnelenen iki perde komedi gösteriminde yönetmen kısmında Osman Turak, yönetmen yardımcısı Esra Nur Şahin, ses ve ışıkta Oğuzhan Kisecik ve Tunfe Beren Oğuz vardı. Hız çağında günümüz olaylarının gündeme olan etkisini eğlendirici ve düşündürücü bir şekilde sahneye yansıtıldığı oyuna izleyicinin ilgisi oldukça fazla oldu.